Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lavanta bahçemizi gezdireceğim. Lavantalarımızı göstereceğim. Şöyle boydan boya lavantalarımız var. Şöyle bir gezdireyim istiyorum lavanta bahçemizi. Artık çiçekleri kurumaya başlıyor. Biz bu lavantalardan e, lavanta yağı yapmayı planlıyoruz. E, <laughs> lavantaların üzerinde o kadar çok arı var, o kadar çok arı var ki e, bir tanıdığımız dedi ki bu, ama şu an o kadar mis gibi kokuyor ki e, bu arılar bir kovan arısıdır. Kovanları vardır bu arıların. Bunlar buradan e, lavanta bal yapıyorlar yani arılar. E, kesinlikle bu ım, arıların ballarından alın. Lavanta balları gerçekten çok güzel olurmuş. Mutlaka lavanta ballarını yiyin, alın gibi bize e, lavantanın güzelliğinden, lavantanın balının e, çok güzel olduğunu söylediler. Ama bu yakınlarda bir kovan var. Bu arıların e, geldiği bir kovan var. E, lavanta biliyorsunuz kokusu çok güzel. Bir kere zaten rengi çok güzel. Benim rengim mor rengi. Mor rengi, lila rengi çok severim ben. Mor renk şöyle. Boydan boya lavantalarımız var. Şöyle şu ileride de var lavantalar. Biraz da oraya gidelim. Şuradan da lavantalarımızı göstereyim.
Çimler sulanıyor. Bu ilçede de var lavanta bahçeleri. Oralardan da bu kanala çekimler yapacağım. Evet. Burada da lavantalar var. Şöyle. Şöyle. Burayı da size şöyle bir göstereyim. Aa, bakın. Güneş gittikçe e, <laughs> lavantaların rengini göstereyim yakından. Bir de arıları göstermek istiyorum size. Şöyle.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new
Lavanta bahçe turumuz bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki böyle küçük küçük kısa videolarımızda ve diğer gezi videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
What it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was